Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize günaydın. Günaydın Dolunaycığım.
Günaydın.
Gerçi bize akşam oldu ama bugün çok erken kalktık. Eğitim şart. <laughs> Eğitime gittim geldim dostlar. Bir Muğla merkeze. Ondan sonra yağmur da yağmıştı. Üstüne güneş açtı. Biz de ufaktan bahçemizin bakımını yapıyoruz değil mi Dolunaycığım?
Evet, ot yoluyoruz.
Ot her zaman gibi.
<laughs> Ot yoluyoruz.
Ot yolmak canımız. Bir yandan tabii bir de fırtına oldu. Şu domatesimiz göbeğinden kırılmıştı. Biraz toprakla doldurdum, düzleştirdim. Yattığı yöne doğru da bir tane sırık diktim. Ondan sonra bu taraftaki sırık domatesimiz de büyüdü. Meyil vermeye başladı. Onun da önüne bir tane böyle bambu sırık diktim. Bunun da yanına diktim. Bunlar da büyüsün. Onlara da dikeceğim. Sırıklara dolana dolana tutuna tutuna ilerlesinler. Baktık başka yere meyil ediyorlarsa o zaman bağlayacağım. O zamana kadar doğal halleriyle bırakacağım. Kendileri nasıl tutunmak <laughs> isterse, nasıl büyümek isterlerse öyle ilerlesinler. Evet, çileğimizi gösterelim. İlk çileğimiz oldu dostlar. Şöyle gayet tam yenecek kıvamda aslında. Her tarafı güzelce kızardı ama bir iki gün daha beklesin.
Kıyamıyoruz aslında.
<laughs> Aynen kıyamıyoruz da.
<laughs> Görmemişin çileği olmuş.
Yanında hemen bir tane daha var. <laughs> Aynen tutmuş, kopartamamış. <laughs> Burada ama yenileri de geliyor hemen peşine. Şu alana zaten bir 15-20 tane daha çilek ekeceğim. Çilek olayı güzel ya.
Evet.
Değil mi?
Evet, ben seviyorum.
Dolunaycığım reçelini de çok seviyor.
Evet.
Ben dalından böyle kopartıp yemeyi seviyorum. Reçelini de seviyorum da dalından yemesi daha keyifli. Bu arada yağmurdan mıdır bilmiyorum ama marullarımız falan iyice coştu, büyüdü. Diğer bitkilerimiz de güzelce tutundular. Ondan sonra orada salatalıklarımız vardı. Burada da boynu bükük bitkilerimiz de iyice toprağa tutundular. Yavaş yavaş düzeldiler iyice. Şöyle göstermeye çalışayım. Bu domateslerimizde zaten çok bir sorun yoktu. Şunlar toprağa yan yatmıştı. <laughs> Dolunaycığım burayı nasıl ektiğini anlatmak <laughs> ister misin?
Yo.
Sır mı? Şimdi dostlar.
Kendi tekniğimle gömdüm.
Evet, Dolunaycığım kendi tekniğiyle çok güzel yaptı. Burası şu hat özellikle büyüyünce bayağı cümbüşlü <laughs> bir hal alacak.
Rengarenk olmuş.
He?
Ayırmak istemedim. Hani çeşit ayrımı yapmak istemedim.
Evet.
<laughs> Tuttuğumu ektim, ne yapayım. Ama sordum. Hepsine salatalık dediler. Ben de salatalık ektim.
Ya kabak, salatalık, işte kavun familyası aynı atadan geldiği için benziyorlar birbirlerine. Ben de ayırt edemedim. Dolunaycığım da eline geçeni gömmüş gitmiş.
Ayrıştırmak iyi bir şey değil diye ayrıştırmadım.
Evet. Ama gülüm şimdi bunlar bu kadar sık arayla <laughs> çarşamba pazarına dönecek dostlar. Burada arada kavunlar var tespit edebildiğim kadarıyla, işte patlıcan, kabak, zaten onların hepsi böyle yayılımcı bitkiler.
Bakalım <laughs> nasıl olacak. Şuradaki aşılı karpuzlarımızın şeylerini söktüm. Alt dalları da kurumuştu. Biraz daha böyle toprağa boğazladım. Bunlar da bayağı yerdeydi. Boynu büküktü. Ondan sonra toparladılar. Şuradaki iki tane salatalık olduğunu ümit ettiğimiz bitkimiz, bir de şunlar biraz kuruyor gibiler ama bunlar da toparlarlar ya. İnanıyorum. Bu taraftakiler biraz daha iyi durumdalar. Bakalım onlar da büyüyecek, göreceğiz. Artık bir şekilde. Burada yeni ektiğimiz domatesler var zaten. Araya bir de renk olsun diye fesleğen atmış Dolunaycığım. Aslında bunu çok iyi yapmış. Çünkü böyle aromatik bitkiler yabani.
Bir de domatesle fesleğen birbirine çok yakışır.
Evet, ekim alanında da yakışır diye düşünmüş.
Yani yakışacağını düşündüm.
<laughs> Evet.
Baktım güzel durdu.
Ayrıca böyle aromatik bitkiler işte sinek böcek türlerini de uzak tutmakta yararlı. Bizim diğer tarafta, bahçenin diğer ucunda da yine fesleğen ve reyhan var. Yakında kadife çiçeklerini de ekeceğiz. Gerçi onları biçimlendirmemiz lazım. Onlarla da işimiz var. Kadife çiçeği de bahçenizi korumakta önemliymiş. Biz de ilk defa deneyimleyeceğiz, bakacağız. Yani şu an sağlıkları iyi sebzelerimizin. Ondan sonra ilerleyen zamanlarda ne olacak hep birlikte bekleyip göreceğiz dostlar. Valla ilgimizi, sevgimizi veriyoruz. Onlar da bize şimdiden karşılığını veriyor. İşte o don zamanı, Şubat'ın sonunda ektiğimiz sebzeler gayet güzel şekilde büyüyorlar. İnşallah işte bu sırıklara böyle komple dolanmış dal dal domatesleri göreceğimiz günlerde gelecek, yakındır. Çilekten başladık kırmızı bir şeyler görmeye. Yeşilliklerimiz zaten burada. Ondan sonra viyollerimizi de göstereyim. O çimlenme aşamasında biraz geç kaldık. Işığa çıkartmak için ondan böyle ince boy attılar. Mesela şunlar daha yeni işte yaprak açmaya başladılar. Onlar da tutunur hayata ya. Şu arkadakiler de işte biraz boy atsalar. Onları da yerlerine alsak artık. Şunlar güzel gidiyor. Bunlar kabak galiba. <laughs> Viyolleri karıştırdım ben, ektim yani. Şu ya da şu komple fasulye barbunya da, bunda yarısı fasulye barbunya, yarısı da işte kabak ve neydi? O böyle şey neydi ya Dolunay? Hani böyle çorbacıdan çıkan karanfil karanfil. <laughs> Karanfil de aromatik bir bitki ya, ondan da ekmek istedim. Filizlenirse inşallah onları köşelere ekeceğiz ki işte bu tarz aromatik bitkiler bazı böcek türlerini uzak tutar diye ümit ediyoruz. Ama burası çok güzel oluyor ya.
Allah bir maşallahınızı alırız dostlar. İsteyen herkese böyle bir bahçeden sebze, meyve, yemek nasip olsun diyelim. Biz işimize devam edelim.
Sardunya olabilir.
Dostlar, Dolunaycığımın bir ortanca bir sardunya dediği çiçeğimizin önündeyiz. <laughs> Sizce bu ne?
Sen de benim sardunya.
Sardunya mı? Son kararım bu.
Son kararım.
Ortancaya dönmeyecek değil mi sonra?
<laughs> Kısmet bu işte. <laughs>
Dostlar, sardunya mı ortanca mı? <laughs> Ama rengi çok güzel, böyle fosforlu gibi. Yenileri de hemen geliyor buradan. Biz bunun dallarından şöyle işte koparıp buraları da çoğaltalım dedik de tutup tutmadığını bilmiyoruz. Şuradan görüldüğü üzere biraz kurumuş ama şunlar böyle tutuyor gibi. Bakalım. Normalde biraz suda bekletsek daha iyi olurdu.
O yumurta kabuklarından suda bekletip yapsak mı?
Şu yanlışlıkla kestiğim gül dalı <laughs> bu da canlanır ümidiyle diktik buraya ama kuruyor. Limonun çoğu kurumuş. Tutarsa tutar.
Yani artık.
Bakacağız. Gerçi burada da gül sararsa bunların arasında dikenli dikenli sıkıntı olabilir. Dolunaycığım öyle odak ki olaya.
Ölü yapraklarını temizliyorum.
Ya belki onlar canlanır yine, elleme.
Yok ölmüş nasıl yani?
Şimdi bir dakika. Bak buradaki yaprak yapısı farklı.
O şey limon mu?
Limon mu?
Evet.
Ha, kökü buradaymış.
Ayrı çevirdim bak.
Ha. Çiçek açmış. Evet doğru. Bak burada. Ya buradan bir tane daha İnşallah bu aşılanmış mı?
Bilmiyorum ki.
Yeni sürgünlerini de veriyor. 7 verendir inşallah.
İnşallah.
Değilse hemen 7 verene aşılarız. Enterdonat limonu hiç sevmiyoruz dostlar. <laughs> Şu enterdonat mesela, bunu da aşılayacağız. Yarısından fazlası 7 veren olsun. Şurada da var bir tane enterdonat. O zaten kurudu bunu. Bir bakıma almamız lazım. Su kısmını veriyoruz ama işte gülleci bulamacı uygulayacağız. Bir kireç mireç süreriz gövdesine. Bir de dibine gübre atacağım. Bakalım. Ha bu arada hünnabı gösterdim mi ben size dostlar? Kurumuş bir hünnap ağacımız vardı. Onu <laughs> sevgiyle, ilgiyle hayata döndürdük be. Allah. Yeni tomurcuklar, filizler açmaya başladı. Hemen göstereyim. <clears throat> Yani kupkuru gözüküyor. Ama buradan hayat bulmaya başladı şurada. Görüyor musunuz? Bakın burada daha net gözüküyor.
Bunu da kurtaracağız inşallah. Buna gübre vermiştim. Bol bol suladım. Ondan sonra şu an hala hayata tutunmakla tutunmamak arasında gidiyor ama bence tutunacak. Kayısımız güzel yeşillendi. Ha bu arada kirazı da göstermedim ben size. Bakın. Kirazımız da ilk yapraklarını açtı. Buradan Umut ve değerli annesine selam olsun. Onlar adına dikmiştik bu fidanı. Ha bu arada Duran abi, Duran Çınar'a bir tane fide hediye edecektik. Yani ismini verecektik. Ben şu belinden kırılan domatesi sana <laughs> armağan etmek istiyorum Duran abi. Senin enerjinle inşallah. Dur şöyle geçelim. Senin enerjinle inşallah toparlar. Hayata tutunur. Ben gerekenleri yaptım dediğim gibi dibine şeyi diktim. Sırığını, şu boğazını doldurdum. Bu senin fidanın olsun. Tekrar hayata dönerse güzel olur. Dönmezse artık sana <laughs> başka fidan hediye ederiz buradan. Evet dostlar, yeni bir güne, güneşli güzel bir güne başladık. Hemen yine haldır uldur. Bahar anacığıma selam olsun. <laughs> İşe başladım. Dedim ondan sonra bir eksik var. Video çekmiyor. <laughs> Dedim çekeyim bari. Buraya önden bir zaten ufaktan hazırlamaya başlamıştım. Nasıl oldu o da? İşte patates ektiğimiz çuvalları toprak ayırmak için vesaire. Buradan biraz toprak almıştık. Şimdi ince işçiliğine girdim. Biraz daha düzenliyorum. Ayrıca şu sırada bir demo yapacağım. Bu elimizdeki tuğlaları yanlarına saplayıp ondan sonra işte yükseltilmiş bir sebze yatağı formunda en azından daha geniş bir alanı kullanabilecek şekilde dizayn etmeye çalışacağım. Tabii elimizdeki kiremitlerin yettiği sürece. O zaman hadi başlayalım dostlar. Sebze yatağı yapımına devam etmeden önce dostlar, ocaklığı yakmam istendi <laughs> Dolunaycımdan. Akşam sürpriz misafirlerimiz var. Artı damla sulama sistemini de çekeceğiz. O ayrı özel bir bölüm olur muhtemelen. Biz bu bölümde yine günlük işlerimizle devam edelim. Şimdi ocaklığımızı yakalım. Akşam da burada efsane olabilecek ama aynı zamanda fiyaskoyla sonuçlanabilecek bir yemek deneyeceğiz dostlar ilk defa. O zaman güne devam edelim. Ateşimizi yaktık. Tenceremizi ocağa koyduk.
Şimdi içinde ön mezelerimizden biri hazırlanıyor değil mi Dolunaycığım?
Ya çekmeyi <laughs> çekmeyi iyiydi.
Topal dişi kurdum. He?
Çekmeyi iyiydi.
Olsun. Dolunaycığımın ayağı kötü. Bugün istirahate aldık onu. <laughs> Gerçi senin sandalyeyi buraya mı çekelim? Bunu arada tahta atmak gerekecek.
Tamam. Onu kapağını aralık yapalım ki.
Gerçi şey yaparız ya. He? Aralık sanki. Eline dikkat et, ısınmış olabilir.
Şöyle yapalım.
Tamam. Gerçi buna ben gelir gider şey atarım. Odun atarım. Sen yanımdan yamacımdan ayrılma.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Tamam çevirebilirim.
Evet dostlar, hadi bakalım. Dolunaycığım, ne haber? Evet dostlar, ilk sıramız bitti sayılır. Yani ufak tefek bir ayarlama yapabilirim. Ama şimdiden bence güzel oluyor. Sizce nasıl? En azından dediğim gibi işte bu yanlardan toprak taşmayacağı için, yani yana doğru akmayacağı için buradaki 1 metrelik alanımız 1.20'ye çıkacak ve 3 sıra ekim yapabileceğiz. Hem de çapalarken falan daha rahat olacak. Şimdi burada çapalayınca haliyle toprak yana doğru dökülüyor. Öyle şimdi bu bitkiler kök saldıkça yanlardan kökleri çıkabilir. Bunları da gözlemleyeceğiz. Hem zamanda hem böyle olduğu yerde yükseltilmiş ekim alanının avantajları, dezavantajları, hem böyle yerinde işte yanında set çekilerek yükseltilmiş ekim yataklarının avantajları ve dezavantajları hakkında daha tecrübesel bilgiler verebileceğiz dostlar.
Öyle de deniyoruz. Böyle de deniyoruz. Böyle de deneyeceğiz. Oh, iyi yoruyor ama en azından hani bir kere uğraşmış olacağız. Daha sonraki ekim biçim zamanlarında böyle bir derdimiz olmayacak. Hemen şu çapayla iki toprağı karıştırıp gübresini verip işte otunu çöpünü temizleyip ekime hazır hale geleceğiz. Şimdi tabii sıfırdan hazırlaması burasıyla yaklaşık 2 aydır uğraşılıyor. Otlar kaç kere yolundu, kesildi. İşte makineyle çapalandı, taşlar ayıklandı ki Dolunaycım hala taş ayıklıyor mesela. Bu taşları da diyoruz şu ara yollara döşeyelim. Hem görsel olarak iyi olur hem de işte ot çıkmasına vesaire iyi olur gibi düşündük. Bakalım. Bu taşları da değerlendireceğiz. Yani dekorasyon amaçlı. Çünkü <laughs> burada bir sürü daha taş var. En az bir 30-40 el arabası çıkar böyle. Ufak ufak yavaş yavaş. <laughs> Arkadan bir sürü kiremit buldum yine. Bugün şansımız yine yaver gidiyor. Çok şükür. Burayı hazırlarken aklıma şöyle bir fikir geldi. Böyle Erkan'la aramızda bir yarışma başlatalım dedik. Bunu da böyle haftalık program gibi sizlere ulaştıralım diye bir fikir geldi. Şimdi mesela o da sebze yatağı yaptı ama mesela toprağı dışarıdan getirdi. İşte gübreyi dışarıdan aldı, tahtasını vesaire. O şekilde yaptı. Ben de eldeki imkanlarla yaptım. Sebze yataklarında aynı yetişen fidelerden tarım yapmaya çalışalım. İşte aramızda tatlı bir rekabet olsun diye düşündüm. Hem de eğlenceli olaylar oluşabilir. Hem de ikimize de böyle tetikleyen bir durum olur. İşte eldeki imkanlarla yapılan sebze yatağında yetişenler, bir de işte dışarıdan parayla temin edilen imkanlarla yapılan işte tarım arasındaki fark nedir, ne değildir vesaire gibi böyle bir video serisi fikri geldi. Aklımda hatta sunucu fikri de var. <laughs> Böyle aramızda böyle tatlı kapışmalar olur. Ondan sonra haftalık böyle değerlendirme toplantıları yaparız. Ateş yakarız ateşin etrafında işte Survivor gibi falan. Böyle bir konsept. Siz ne dersiniz dostlar? Bence eğlenceli güzel olur gibi geliyor. Siz de fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız seviniriz. Şimdi <laughs> ben biraz daha gaza gelmişken hemen şu ikinci sırayı da çekeyim. Muhtemelen böyle bir yatakta işte ben bu yatakta yetiştirme yaparım. O da işte kendi yaptığı yatakta yetiştirme yapar. Ondan sonra işte demo bir kısımda uygulamaları yaparız. Diğer alanlarda yine özgür takılırız. Valla ben heyecanlandım.
Uzunca bir çalışmanın arkasından ilk yükseltilmiş sebze yatağımız bitti. Bazı yapısal ufak tefek kusurlar var ama o kadar olur. Doğaçlama ve herhangi bir alet ekipman kullanmadan, yani ölçü aleti kullanmadan yaptım. Mesela kot farkı şurada biraz yüksek. Buraya doğru böyle <laughs> alçalıyor, meyil gidiyor falan. Olsun, o kadar olur. Şurada daha derine inmek istiyordum aslında ama eski sera naylonunun parçaları var. Toprağın altında kazmak çok zor. Şu bölüm komple kaldırmak gerekiyordu. Orasıyla da uğraşmak istemedim. Neyse, şimdi böyle daha derin kazdığım için alttaki toprak bayağı ıslak. Mümkün olduğunca yaydım. Biraz daha tava gelsin. Bir tırmıklarım, bir taş, çöp, ıvır zıvır temizliğini yaptıktan sonra o alanımız hazır hale gelir. Ölçüsü de 1.20 olmadı ama 1 metre gibi, 1.5 gibi oldu sanırım. Karış hesabı <laughs> ölçüyorum onu da. Halbuki metre var ama işte her şey doğaçlama. Şuralara doğru biraz genişliyor. Neyse, uzunlukta şu kiremitler de 30 santim desek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. İşte 3.30, 3,5 metre civarı. Yani 3,5'a 1.10 desek öyle bir alan.
Ama devamını böyle yapar mıyım bilmiyorum. Şuraya bir tane daha yapabilirim. Bakacağım kiremit durumuna şu an 2, 4, şu kırıklar var. Şurada bir iki tane var. 20 taneyi tamamlarsam buraya da bundan bir tane yaparım. Buraya iki tane yeter zaten. Geri kalan alana da normal diğer taraftaki gibi böyle yükselterek daha tamamen bostana yönelik işte yayılacak kavun karpuza yönelik ekimler yaparız. İstedikleri <laughs> yere yayılsınlar. Gerçi hoş buralara da üç kız kardeş ekimlerinde ekeceğiz muhtemelen ama daha ekim planlamasını yapmadım. Bakalım Erkan'da olan yarışımıza göre <laughs> planlamasını yapacağım. Bugün daha fazla aslında burada yormak istemiyorum kendimi. Çünkü daha işte damla sulama su sistemini çekeceğiz. İşte akşam misafirlerimiz var. Yemek hazırlığı falan filan. Bakalım Dolunaycum ne yapıyor? Ona da bir bakalım. Dolunaycum. <laughs> Evet. Hiç sesin soluğun çıkmıyor gülüm. Ne yapıyorsun? <laughs> Bir şey yapıyorsun. Bakabilir miyiz biz de?
Çekme çekme çekme.
Vay. Hatunu közde kahve mi yapıyorsun?
Evet olursa.
Olursa.
Ya çok rüzgar esiyor ya, küller uçuyor.
Ondan mı burada duruyoruz? Rüzgarı kesmek için mi?
Ha, buradan essin ya bunu keseyim diye burada duruyorum.
<laughs> Beyazlar içinde ocakta toprakla uğraşan sosyetik köylüm.
Ne yapayım? Her şeylerim beyaz.
<laughs> Olacak mı diyorsun?
Bir türlü olmadı, bilmiyorum.
<laughs> Acık böyle gezdirmen lazım onu. Gezdireceğim, başka sıcak yerlerine temas edecek falan.
İçine kül uçuyor.
Küllü kahve olacak işte zaten. Közde kahve olmanın. <laughs>
Ama böyle geç olursa köpüğü kesilecek.
Evet. Neyse ben müdahale edeyim dostlar. Şimdi yine bahçemize geldik. Hem son duruma bakalım. Hem de ilk meyve hasadımızı yapacağız onay.
Evet, çilek yiyeceğiz. Bir tane var.
Evet, yarı yarıya yiyeceğiz.
<laughs> Evet, bakalım.
Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Hadi gel gidelim yavaş yavaş. Diğer sebzelerimize de bakarız. Evet. Çileklerimizin yanına geldik. Toprağa temas etmesin diye altına taş koyduk. Onlara el bebek gül bebek bakıyoruz. Hadi kopart gülüm. Hı. Bak bakalım dalından. Nasıl oluyor? Kokusu nasıl?
Şimdi ellerimde soğan kokuyor. Sen bir kokla. Geliyor da.
Ama soğan kokutmuş sensin.
Sırıyorsun. <laughs>
Sen bak ilk önce tada.
Hmm, güzel.
Nasıl?
Daha tam şekerlenmemiş ama.
Evet. Bir iki gün daha sabrededik olacaktı.
<laughs>
Ama şu anda güzel.
Ben çilek bile yedik biz.
Evet.
Tamam.
Neyse bu da kızarıyor hemen arkasından. Bunu iyice olgunlaşsın böyle yumuşacık olsun da bunun içi biraz daha kütür kütürdü. Ama kendi yetiştirdiğiniz şeyin dalından böyle yemek.
Ayrı bir zevk.
Aynen öyle. Bakalım şimdi diğer sebzelerimiz, yeni ektiklerimiz ne durumda? Domatesler iyi. Şurada boynunu bükenler var sanki. Şunun biraz altına toprak doldurayım. Nasıl kaldırırız? Bunun ne yaprakları böyle ya? Bu iyi mesela. Bu fideci keşke başka yerden değiştirmeseydim. Bu ilk fideleri aldığımız yerden alsaydım fideleri. Bunlar çok sağlıklı gibi gelmiyor. Bakalım karpuzumuz iyi gibi. O da yan yatmış biraz. Buradakiler bayağı zayıf. Neyse bunları da ilgimizle, sevgimizle sağlıklı hale getireceğiz. Ama işte şurada ilk aldığımız fideler çok iyi gördüğünüz üzere. Hem zor koşullara dayandılar hem de verimleri güzel, lezzetleri güzel. <laughs> Marullar zaten ortalığı şenlendiriyor. Burada da işte başka yerden aldığımız biber fideleriyle yeni aldığımız biber fideleri bakalım kapışacaklar. Şurada iceberg <laughs> tohumlarımızdan filizlenenler büyüyor. Burada da bir şey vardı ama hatırlamıyorum. Bunlar sanırım kabak. Şurada bamyalarımız var. Orada domates biberlerimiz var. Reyhan ve fesleğenler de toparladı kendini. Bakalım burası şenlensin. Daha aşağısını şenlendireceğiz. Şimdi ise diğer bahçeye geldim dostlar. Burada sulama kapağı açık kalmış. Buradan su sızdırıyor. Haliyle bahçe gerektiğinden önce sulanmaya başladı. Şimdi birkaç gün sonra gerçek sulama yapılacak. Burası bir sürülecek tekrar. Toprak tava getirildikten sonra araya işte su yollarına çift yönlü mazgallar açılacak. Ondan sonra sulama yapılacak. Ben de aldım küreye geldim. Şu kapağı kapatayım güzelce. Ondan sonra etrafını bir kapatayım. Zaten sulamayı diğer bahçenin diğer ucundaki Hattan yapacaklarmış. Onu halledeyim. Bu bölümü de burada bitirelim. Birazdan misafirlerimiz gelecek. Hem onlarla işte damla sulama sistemini kuracağız. Ona ayrı bir bölüm olacak. Bir de tenekede tavuk yapacağım ilk defa. Heyecanlıyım. Onu da ayrı bir tarif videosu gibi çekmeyi düşünüyorum. Bir iki tane yapacağız. Bir tanesi iç pilavlı olsun, bir tanesi normal. Bakalım ilk deneyim olacak. Bu videoları kaçırmak istemiyorsunuz dostlar. Kanala abone olup bildirim zillerini açmanız yeterli. Bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.